Evet arkadaşlar merhabalar. Şu anda Atatürk Kültür Merkezi'nin önündeyiz. Türk Telekom Ventures Genel Müdürü Muhammed Özhan ile birlikte hepinizin merak ettiği soruları cevaplamak için yeni açılan girişimcilik merkezimize doğru hadi gidelim. Öncelikle merhabalar Muhammed Bey, hoş geldiniz. Ben İç İletişim'den Selena Yokluoğlu. Ee, size soracağım üç tane sorum var. Hazırsanız başlayabiliriz. A K M'de yeni açılan Türk Telekom Ventures'ın yeni girişimcilik merkezindeyiz. Öncelikle hayırlı olsun diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, ilk olarak bize girişimcilik ekosistemini geliştirmek üzere düzenlenen Türk Telekom Ventures programından biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi Türk Telekom Ventures, Türk Telekom iştiraklerinden bir tanesi. iki bin on sekiz yılında kuruldu. Aslında iki bin on üçlere dayanan bir pilot programının devamında bu işi daha profesyonel yapmakla amaçlanmış bir kurumsal girişim sermayesi şirketidir.
Hı hı.
Bildiğiniz gibi biz uzun yıllardan beri startuplara yatırım yapıyoruz. Şu anda da portföyümüzde yirmiye yakın startup söz konusu.
Hı.
Aynı zamanda her yıl bin üzerinde pilot program için, hızlandırma programımız için başvuru alıyoruz. Yakın dönemde de pilot programımızı Haziran ayının içinde başlattık. Şu anda nihai noktaya getirmeye çalışıyoruz bu dönem için. A K M'nin önemi nedir diye bakacak olursak, A K M aslında bütün startuplar için, bütün iş dünyası için aslında İstanbul'un olduğu gibi onlar için de bir kalbi diyebiliriz. Dolayısıyla burada bizim startuplara hem ofis verme, hem toplantı odası verme, hem de onların etkinlik yapabilecekleri bir ortam sağlamak istiyoruz.
Öncelikle tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Santral binamızdan sonra A K M'deki yeni ofisimizde girişimcilerimizi nasıl bir çalışma ortamı bekliyor acaba?
Şimdi burada şöyle söyleyeyim, bir tane açık ofisimiz var. Orada startuplarımız gelip istedikleri zaman hem çalışma hem de kendi aralarında görüşme sağlayabilecekleri bir alanımız var.
Hı hı.
Ayrıca bir toplantı odamız var. Toplantı odamızın hemen yanında bir etkinlik alanı dediğimiz, onların daha böyle etkinlik anlamında yapabilecekleri bir alanımız var. Bir de aslında burada bizim startuplarımızı P O C olarak çözümlerini, ürünlerini sunabilecekleri bir alan açtık. Son olarak da şey kısmını koyduk oraya, bir podcast odası koyduk. Podcast odası aslında bizim için çok da böyle güzel bir imkan olacak. Çünkü startuplarımızın kendi hikayelerini anlatabilmelerini, kendi hikayelerini işte daha geniş kitlelere sunabilmeleri, erişmeleri için güzel bir fırsat olacağını düşünüyorum.
Evet.
Dolayısıyla Tahtakale'den sonra bu A K M'deki bu alan hem gençler için hem startuplar için hem de bizim mevcuttaki startuplarım için güzel bir imkan olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Biz de öyle düşünüyoruz. Peki, Türk Telekom Ventures ile girişimler için globale uzanan bir köprü görevi yapıyorsunuz, sunuyorsunuz. Dışı imkanları ve çeşitli eğitim programlarınızdan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şimdi biz üç yıldır aslında startuplarımızı yurt dışına götürme gibi hedeflerimiz var. Bu sene de pilottan mezun olan startuplarımızı San Francisco'ya götüreceğiz. Orada iki haftalık bir programdan geçeceğiz. Burada bizim partnerimiz Stanford Üniversitesi oldu. Stanford'la beraber startuplarımızı belli bir eğitimden, belli bir programdan geçeceğiz. Bu program nedir? Şimdi bu program biraz önce de ifade ettim aslında. Bir startup'ın temelde ne ihtiyaçları varsa onları böyle somut bir şekilde karşılamak istiyoruz. Yani işte bir sözleşmeyi nasıl okuyabilir, sözleşmede nelere dikkat edebilir, sözleşmede hangi maddeler onun için önemli, neler kritik, onlar için ne önemliyse sözleşmesi anlamda onun bir eğitimini alsın istedik. İşte onun dışında işte değerleme konusu var. Değerleme ne demek? Değerlemede nelere dikkat etmek lazım? Değerleme nasıl yapılır gibi konuların eğitimi olması lazım. Bizim için önemli bir program. Onun dışında Amerika'da bizim ofisimiz var. O ofisimiz startupları kullanmasını istiyoruz. Kullanan bazı startuplarımız var. Bu açıdan da biz önemli görüyoruz. Kendi startuplarımızın bir kısmı Amerika'ya gitti. Bir daha başka startuplara da gidecek. Dolayısıyla o Amerika'daki imkanlarımızı onlara da sunmak, onları yatırımdan sonra yalnız bırakmama gibi hedefimiz var.
Hı hı. Son olarak sizden girişimcilere tavsiyeler alabilir miyiz?
Şöyle bizim tavsiyemiz şu, yani şimdi girişimciler birkaç tane noktaya dikkat etmeleri gerekiyor açıkçası. Birincisi gerçekten kararlı olmaları lazım.
Evet.
Hırslarının yanısında kararlı olmak çok önemli. Yani koydukları hedefleri gerçekçi, dünyanın ve Türkiye'nin gerçeklerine uygun bir şekilde koymaları gerekiyor. Hayallerin olması güzel bir şey ama o hayali somut dayanaklara dayandırmak önemli.
Dengeli olmalı, evet.
Dengeli olması aynen o şekilde. Diğer bir önemli nokta da bir hayır aldığı zaman çok umutsuz olmaması lazım. Fırsatlarını aramaya devam etmesi gerekiyor. Bir de bence benim önemli gördüğüm şeylerden bir tanesi de ufkun biraz açık olması lazım. Lokal kalmamak gerekiyor. Daha dünyayı okuyan bir mantaliteye sahip olmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün Türk Telekom Ventures Girişimcilik Merkezimizi ziyaret ettik. Muhammed Özhan ile de sorularımızı cevapladık. Bir sonraki serimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.